Soru.
Mesela Sofistivite isimli. Ölüm sonrasında hayat büyük bir iddiadır.
Evet.
Büyük iddialar büyük kanıtlar gerektirir. Nerede o büyük kanıt?
Büyük kanıt elimizde duruyor. İnşallah herkesin evinde de vardır. Olmayan da evine bir tane alsın. Kur'an'dır diyoruz biz bunun büyük kanıtı. Kur'an'ın Allah'ın kitabı olduğunu nereden biliyorsunuz diye sorarsak o zaman Pelin Çift Hanım'la yazın yaptığımız bir program vardı. <laughs> YouTube'dan onu bulup da seyretsinler deriz. Ama istiyorsa veya bir kez daha bir program yaparız. Onun hakkında konuşuruz. Bunun kanıtı bize göre Kur'an'dır. Bir. Başka diğerlerini de söyleyeyim. Şimdi evvela kanıt olmadan önce şunu anlamamız lazım. Yani evvela Allah'ın bu evreni yarattığını anlarsak ahiretin var olmasının mümkün olduğunu anlarız. Bu bana göre çok önemli bir aşama. Ahiretin varlığının mümkün olduğunu anlayabilmemiz. İkincisi bunun en temel kanıtı Kur'an'dır. Çünkü Kur'an'da birçok ayetle defalarca bu konuya dikkat çekilmiştir. Diğer taraftan şuna benzer de bana göre delilleri var. İnsan kendi eğer ki duygularına, doğuştan olan o duygularına bakarsa bu hayatın kendisine yetmeyeceğini görecektir. Ve diğer canlılarda olmayan bir hususiyet de var insanda, yaşam arzusu dışında. Çok uzun bir geçmiş ve çok uzun bir gelecekle zihni irtibat halinde. Sonuçta doğuştan insan zihninin bu halde olması, sağlıklı her insan aslında bu hayattaki süreyle yetinmez ve ahireti ister. Fakat eğer insan kendi yaratıldığını anlıyorsa, ahireti isteyecek şekilde yaratılmış olduğu anlamına gelir bu. Buradan da çok basit bir şekilde bir Fars atasözüdür bu, İran atasözüdür. Allah vermek istemeseydi istemeyi vermezdi diyebiliriz. Yani Allah ahireti yaratmak istemeseydi bu ahirete karşı bir isteği vermezdi diyebiliriz. Başka birkaç örnek de verebiliriz. Niye ahiret inancının rasyonel bir beklenti olduğuna dair. Dünyada görüyoruz birçok insan zulmüyle gidiyor. Mesela birçok Sırp kasap oradaki boşnakları, masumları katlettiler, gittiler. Onlar da çok küçük yaşında gençken birçok kimse o hayatlarına az bir şey görerek gittiler. Diğerleri de birçoğu da yakalanmadılar, mahkemelerde yargılanmadılar, gittiler. Eğer ki bunların yargılanacağı bir ahiret mahkemesi olmazsa, bunların her biri karşılığını almayacak olursa bu dünyada bir adalet kavramı gerçekleştirilmez. Eğer ki Allah'ın varlığını anlayan ve Allah'ın da adil olmasını bekleyen her kimse bundan da bir ahiretin olmasıyla ilgili ayrı bir delil ayrıca görür. Bir de birkaç tane...
Hocam yani şey değil mi? Allah'ın varlığına başta inanmak gerekiyor değil mi?
Tabii. Tabii ama
Buna hepsi ona bağlı.
Ha, onu diyecektim. Şimdi bu verdiğiniz cevapların hepsine ispatla, hani kanıtı, ispatla,
tabii.
İşte
bunların hepsine bu cümlelerle kontratak yapılabilir.
Onun içinde Pelin, tabii ki o kontratakları ben çok severim. <laughs> Pelin Çift Hanım'la yaptığımız evvelden bazı yine Allah'ın varlığıyla ilgili tasarım kanıtı, hassas ayarlar gibi şeylere bakarsa Allah'ın varlığına inanmanın neden rasyonel olduğunu anlarlar. Ama ben her programda hepsini tekrar ettiğim baştan anlatmıyorum.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Ama tabii Allah'ın demek istediğim şey şu. Aslında Sinan Hocam çok güzel bir noktayı açtı orada. Allah'ın varlığını anladıktan sonra aslında ahiretin varlığını anlamak o kadar zor bir olay değildir. Kur'an'ın da Allah'ın gönderdiği kitap olduğunu anlamak bana göre o kadar zor bir olay değildir.
otomatik geçiyor.
Burada en önemli şey Allah'ın varlığını anlamaktır. Allah'ın varlığını anladıktan sonra şöyle bir manzara görüyoruz. Milyarlarca insan dünyada Allah'tan öldükten sonra yeni bir yaşam için, Allah'ın cenneti vermesi için dua ediyor. Ve dünyayı Allah'ın yarattığını anlayan birçok insan Allah için bunun çok basit bir şey olduğunu da anlıyor. Sırf bu kadar çok insanın dua etmesi ve bu isteğinin olması bile insanların Allah'ı ahireti yaratmasının ne kadar rasyonel bir beklenti olduğunu anlamaları için bence şeydir.
Çok kısa, hızlıca bir reklama gitmem gerekiyor.
Son bir şey söyleyeyim. Bir ufak şey, madem sordular ahiretin varlığını deliline bir daha dönmeyelim. Bir de görüyoruz ki bu dünyada insan özgür iradesiyle iyiyi seçebildiği gibi kötüyü de seçebiliyor. Ve insanda bu tip bir yapının verilmesi, Allah'ı inkar da edebiliyor, Allah'a isyan da edebiliyor, şey de yapabiliyor. İnsanın sırf bu yaratılış özelliklerinin verilmesi bile insanın bir yerde yargılanacağını, bu yaptıklarının karşılığını verileceğini bence bir delilidir. İyi düşünsünler buna da.
Peki, reklam arasına gidelim ondan
Evet.